Selamün aleyküm sevgili dostlar. KUR'AN IŞIĞINDA ailemizle elli iki derse hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yeni bir başlangıç, tövbe. Eski zamanlarda adamın biri devesine azığını yüklemiş, uzun bir yolculuğa çıkmış. Ancak bir süre sonra yolunu kaybetmiş ve kendini vahşi hayvanların da yaşadığı büyük bir çölün ortasında bulmuş. Şükür ki yanında azığı ve suyu varmış. Azığını ve suyunu taşıyan devesini bir çöl bitkisine bağlamış ve dinlenmek maksadıyla biraz uyumuş. Uyandığında devesinin ipinden kurtulup gittiğini, yiyecek ve içeceğinin de deveyle birlikte kaybolduğunu görmüş. Adam dehşet içinde sağa sola koşarak devesini aramaya başlamış. Bir tepeden öbürüne koşuyormuş ama devesini bulamadığı gibi açlığı ve susuzluğu da gittikçe artıyormuş. Sonunda yorgun argın yere çökmüş ve başı elleri arasında umutsuzluk içinde ölümü beklerken yorgunluktan uyuyakalmış. Bir süre sonra bir sesle uyanmış ve devesinin yüküyle birlikte yanında durduğunu görmüş. Şimdi bu adamın sevincini hayal edelim. Ne kadar da büyüktür değil mi? İşte Peygamberimizin de sallallahu aleyhi ve sellem ifade ettiği gibi kulun günahından tövbe etmesi Yüce Allah'ı Celle Celaluhu bundan daha fazla hoşnut eder. Çünkü tövbe yolunu kaybeden müminin Allah'a yönelmesi, bilerek ya da bilmeyerek yaptığı günahlardan pişmanlık duyarak bir daha yapmamaya karar vermesi ve Allah'tan af dilemesidir. Tövbe bir kulluk görevi olarak Allah'ın karşısında insanın pişmanlığını ve acziyetini ifade etmesidir. Tövbe aynı zamanda kulun Allah'a bağlılığının ifadesidir. Zira günah işleyen kul gidecek başka kapım yok dercesine yine Allah'a yönelmekte ve ondan af dilemektedir. Bu nedenle Allahu Teala Celle Celaluhu kendisine yönelen kalpleri, yalvaran dilleri ve açılan elleri geri çevirmez. Zira Allah Celle Celaluhu ayıpları gizleyen, günahları affeden ve tövbeleri kabul edendir.
Kur'an'da tövbeyi emreden ayetlerde Tevvab, Gafur, Rahim, Karib, Mucib, Vedud gibi Allah'ın isimlerinden bazılarının geçtiğini görürüz. Allah'ın bu isimleri bize tövbenin kabul edilmesi için onun rahmet ve mağfiretinin ne kadar geniş ve tövbe kapılarının sonuna kadar açık olduğunu gösterir. Bundan daha güzel bir müjde olabilir mi? Rabbimiz, muhakkak ki ben tövbe eden, inanan ve yararlı iş yapan, böylece doğru yolda giden kimseyi bağışlarım buyurur. Bu nedenle insan tövbe etmek ve bağışlanmayı dilemek için Allah'ın rahmetine sığınmalıdır. Çünkü Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bildirdiğine göre Allah her kim bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. Ve her kim bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak gelirim buyurmuştur. İnsanın günahları ne kadar çok olursa olsun Allah'ın rahmetinden ümidini kesmemelidir. Nitekim Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Ey kendilerine karşı haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlar. Çünkü yalnız O çok bağışlayıcıdır, merhametlidir. Bu ayetler kişinin işlemiş olduğu büyük günahların bile tövbe ettiği takdirde affedebil-, affedilebileceğini müjdelemektedir. Tövbe etmek için ille de günah işlemiş olmak gerekmez. Çünkü Allah'tan af dilemek bir ibadet şeklidir. Tövbe etmek de namaz kılmak ve zekat vermek ve dua etmek gibi bir ibadettir. Diğer yandan tövbe insanın kalbindeki imanın bir göstergesidir. Biz dünya hayatımızda mal, mülk, evlat, kaza, bela, sıkıntı, hastalık, başarı, başarısızlık, rahat, huzur ve mutluluk gibi şeylerle imtihan ediliriz. Durumumuz ne şekilde olursa olsun Allah'a sığınmak, ona kalbimizin derinliklerinden gelerek yalvarmak, ondan af dilemek imanımızın bir göstergesi ve sonucudur. İnsan tövbe ile imana gelir. Bunun için Allah Celle Celaluhu Kur'an'da birçok yerde nifak ve küfürden ancak tövbe ile imana dönüleceğini ifade eder. Bu ayetlerde iman ve tövbeyi birlikte anar. Peki bunlar her yıl bir ya da iki kere denenip sınandıklarını bilmiyorlar mı ki tövbe edip Allah'ı anmıyorlar? Ancak kötü işler yapan ve sonra pişmanlık duyup Hakk'a inananlara gelince doğrusu böyle bir tövbeden sonra şüphesiz senin Rabbin çok acıyıp esirgeyen gerçek bağışlayıcıdır.
Tövbe etmenin de şartları var elbette. Bunları şöyle sıralayabiliriz. Birincisi, işlediğimiz günahlardan pişmanlık duymak. İkincisi, üzerimizde hakları olanların haklarını ödeyerek onlarla helalleşmek. Üçüncüsü, günahta ısrar etmemek. Dördüncüsü, bir daha aynı günahı işlememeye karar vermek. Bu şartların yerine getirilmesiyle yapılan tövbeler kabul edilir. Çünkü tövbe kuru kuruya bir pişmanlık değildir. Tövbeyle Allah'a yönelmemiz, ondan af dilememiz ve iyi ameller işlememiz gerekir. Bu hususu Rabbimiz Kur'an'da şöyle anlatır. Bununla birlikte yine unutmayın ki pişman olup doğru yola dönen, imana erişip dürüst ve erdemli davranışlar ortaya koyan ve bundan sonra da doğru yolda yürüyen kimse için gerçek bağışlayıcı benim. Hayatımız devam ettiği müddetçe hatalarımız da devam edecektir. Bir şiirde denildiği gibi, İnsan beşer elbet şaşar, hata eyler üçer beşer. Her hatadan sonra Rabbimize dönüp ondan bizi affetmesini dilememiz bizden istenen bir kulluk görevidir. Bundan dolayı her zaman Allah'tan af dilemeli ve günahlarımızdan tövbe etmeliyiz. İnsan olarak bizler ölümün ne zaman ve nerede karşımıza çıkacağını, kıyametin ne zaman kopacağını bilemeyiz. O halde bize düşen tövbede acele etmek ve tövbeyi ertelememektir. Nitekim Allahu Teala Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bizleri şöyle uyarır. Kötülük işlemeye devam eden, ölüm gelip çatınca da artık tövbe ettim diyen kimseler ile kafir olarak ölenlerin tövbesi geçersizdir. Şeytana uyarak tövbeyi ertelemek büyük bir gaflettir. Nitekim bir gün alim bir zat ibadetlerini yerine getirmeyen ve günah işleyen bir terziyi hatalarından tövbe etmeye ve iyi işler yapmaya çağırır. Günahkar adam alime şöyle der. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala kulunun tövbesini canı boğazına gelmediği müddetçe kabul eder buyuruyor. Daha çok vakit var. Zamanı gelince tövbe ederim. Bunun üzerine alim zat ile terzi arasında şu konuşma geçer. Evet öyledir. Ancak senin mesleğin nedir? Terzilik yapar, elbise dikerim. Terzilikte en kolay iş nedir? Makasla kumaşı kesmektir. Ne zamandan beri terzilik yapıyorsun? otuz yıldan beri. Ölüm döşeğine düşüp canın gırtlağına geldiği zamanda kumaş kesebilir misin? Hayır, asla kesemem.
Bak kardeşim, otuz senedir kolayca yaptığın bir işi ölüm anında yapamazsan, ömründe hiç yapmadığın tövbeyi o anda nasıl yapacaksın? Şimdi gücün yerinde iken tövbe etsen olmaz mı? Ölüm döşeğine yatınca tövbe edebileceğinin garantisi mi var? Belki o anda tövbe aklına bile gelmeyecek. Sen hiç Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ölüm gelmeden evvel tövbe etmekte acele ediniz sözünü işitmedin mi? Evet. Ecelin kollarına düştükten, gerçekleri bütün açıklığı ile gördükten sonra tövbe etmenin bir faydası yoktur. Bu nedenle ibadet bilinciyle tövbe ederek günahlarımızdan pişmanlık duymalı ve Allah'a yönelmeliyiz. Çünkü Allah Celle Celaluhu, ey müminler, hep birden Allah'a tövbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz buyurarak tövbe edenleri ebedi kurtuluşta müjdelemektedir. Evet sevgili dostlar, şimdi duamıza geçelim. Allah'ın ve Peygamberimizin tövbe istiğfarı teşvik etmesi nedeniyle Müslümanlar ferdi olarak veya genellikle cemaat halinde tövbe istiğfar için şöyle dua ederler. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El azim, el kerim, ellezî la ilahe illahu vel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşura ve nes'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Eğer benim elimden, dilimden, gözümden, kulağımdan, ayağımdan ve bütün azalarımdan bilip bilmeyip senin rızanı muhalif işlediğim kelime küfür, şirk, hata ve isyan her ne ki sadır olduysa ben onların cümlesinden tövbe ettim, rücu ettim, pişman oldum. Bir daha bir daha işlememeye azmü cezmü kast eyledim. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem Aleyhisselam, ahiri iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine ve bu ikisinin arasında ne kadar peygamberler geldi geçti ve senin katından her ne getirdiler ise ben onların cümlesine inandım ve iman ettim. Dilim ile ikrar, kalbim ile tasdik ettim. Onların hepsi haktır ve gerçektir. Amentü billahi Ve ve bima cae min indillah amentü bi Resulillah ve bima cae min indi Resulillah amentü billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kadri hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel ba'su ba'del mevt hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bir daha eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Son kez eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.